Çok kıymetli, tekrar söylemekten hani söyledik ama kıymetli İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, kıymetli Belediye Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, biraz daha sabredin. Cumhurbaşkanımız konuşacak biraz sonra. Biraz sabredin. Evet. Çok kıymetli geçmiş dönemde görev yaptığımız, görev yapmış ilçe başkanlarım, kıymetli teşkilat mensuplarım, bir iki teşekkür etmek istiyorum ilk önce. Tabii öncelikle AK Parti'nin kuruluşunda yer alan kurucularımıza teşekkür ederim. Canı gönülden teşekkür ederim. Kurucu başkanlarımıza, üç kademe başkanlarımıza çok teşekkür ederim. Yılmaz Tunç vekilimiz, hem grup başkan vekilimiz aynı zamanda şu anda. Onun da çok selamı vardı sizlere. O selamı duysun belki almasın. Bütün geçmiş dönem ilçe başkanlarımızı da davet ettik. Onlara da çok teşekkür ederiz. Tabii bu yolda yürürken işte basamakları aslında ben mahalle yönetiminden geldim ya. Mahalle yönetiminde Sürüntepe'deki arkadaşlara oradan geldik çünkü. Teşekkür ederiz. Mahalle yönetiminden başladım. Sonra ilçe yönetim kurulu üyesiliği yaptım. Yılmaz Tunç Başkanımız davet etmişti. Arkasından Hayrullah abi, Hayrullah Başkanımız e, yürütmeye aldı. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Beraber yol yürüdük bu dönemde. Akabinde meclis üyesi oldum. Turgay Başkan'la çalıştık. Salih Kenan Başkanımızla çalıştık. Teşekkür ederim. Tabii kurucu unutmayalım. Unutulmaz zaten. Başkanımız var. Erol Kaya Başkanımıza çok teşekkür ederim. Bir alkış istiyorum. Çok emeği geçti. Teşkilatın kuruluşundan bugüne kadar çok emeği geçti. Kendisine de çok teşekkür ederiz. Kendisi Ankara'da e, meclis çalışmasında. Akabinde yani meclis üyeliği görevinde bulunduk. Meclis üyeliği beraber görev yaptığımız arkadaşlarımız da burada. Geçmiş dönemde de çalışmış arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederim. Öncelikle mahalle başkanlarımız üç kademe. Ya çok emekleri geçiyor partiye. Aslında mahalle başkanlığı en zor görev. Yani hakikaten bütün yük omuzlarında ama bazen biz kızıyoruz, bazen işte biraz önce sitem etti kadın kolları başkanımız, onlar kızıyor. Kadın kolları başkanlarımız kızıyor. Biz baştan beri söylüyoruz aslında, üç kademe beraber çalışacağız. Bu hassasiyeti bütün mahalle başkanlarına, ana kademelere söylüyorum. Ama bir uyum yakalamak gerekiyor mahallede de. Evet, uyum yakalayacağız. Yani ondan bizim yok. Ben önceden de söyledim.
Yakalamak zorundayız. Rüstem Başkanıma teşekkür ederim. Beraber siyaset yaptık, beraber görev yaptık, yol yürüdük. Hepsinden çok değerli şeyler öğrendik. Bazen eleştirdik. Yani ben eleştirdim yani. Hepsini de eleştirdim. Bazen işte söylendik ama çok kıymetli zamanlardı ya. Hakikaten çok kıymetli zamanlardı. E, o yüzden şimdiye kadar emeği geçmiş, yani kuruluşundan bugüne kadar emeği geçmiş bütün teşkilat mensuplarından kocaman bir alkış istiyorum. Hepsine canı gönülden teşekkür ederim. Evet, şu anda çalıştığımız Şaban Başkanı'na teşekkür ederim. Teşkilat mensuplarımıza, kadın kollarımıza teşekkür ederim. Hiç yalnız bırakmadılar, Allah'a şükürler olsun. Hep beraber çalıştık. Gençlik Kolları Başkanıma, geçmiş dönemde Gençlik Kolları Başkanlığı yapmış arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederim. Onlar da devamlı, samimi olarak çalıştı. Şimdi de samimiyetle çalışıyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Zaman ayırıyoruz ya, gönül veriyoruz. Ya niye? Devletimiz, milletimiz daha iyi olsun diye. Ya reise gönül vermişiz, bir şekilde vakit ayırıyoruz. İşte çocuklarını yani teşkilatta büyüten kadınlarımız var ya. Yani bebeklerdi, büyüdüler, bazıları liseye gidiyor. Ya bu emek, yani çok teşekkür ederiz ya. Böyle büyüyen çocuklar teşkilatın içinde inşallah ileride onlar ilçe başkanı, gençlik kolları başkanı, kadın kolları başkanı olurlar. Yani buradan geçtiler çünkü. Onlar en küçüklükten beri buradalardı. Öncelikle teşkilat mensuplarımıza geçmişten bugüne kadar bütün emek vermiş teşkilat mensuplarımıza teşekkür ederim. İki tane geçmiş olsunumuz var, onu da unutmayalım. Allah razı olsun. Allah razı olsun hepinizden. Tabii şimdi iki tane geçmiş olsun dileklerimi ileteceğim. Sayın Belediye Başkanımız, önceki dönem Belediye Başkanımız Salih Kenan Şahin Bey'in babası rahatsızdı. Ama elhamdülillah bugün yoğun bakımdan çıktı diye bugün konuştuğumuzda o da gelmek istedi ama babasına baktığı için gelemedi. Ee, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Dün de İbrahim Kahraman, Kavakpınar Mahalle Başkanımız, Anakademe Mahalle Başkanımız bir rahatsızlık geçirmişti. Gece biz de ziyaret ettik. Birkaç arkadaşımız da vardı. Onu da şu anda evdedir. Geçmiş olsun dileklerimizi şimdiden iletiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çok şeyler konuşuldu. Bir de şunu söyleyeyim. Teşkilat iftarını bu sene yapmayacağız. Bazı hassasiyetlerimiz olacak dedik ya. Yani onun yerine mümkünse yani bir maksimum sayıda bir ekiple, teşkilatla inşallah Antakya'da bir iftar programı, yani onlara iftar programı, bizim hizmet edeceğimiz, teşkilatımızın hizmet edeceği ama onlara iftar vereceğimiz bir program yapmayı düşünüyoruz yani. Onun için yani şimdiden yani teşkilat iftar programında buluşmayacağız. Sayın Belediye Başkanımıza, Ahmet Cin Beyefendi çok teşekkür ederiz. Şimdiye kadar devamlı bize destek oldu. Teşkilatlarımıza destek oldu. Yaptığı hizmetlerle, çalışmalarla da destek olmaya devam ediyor inşallah. Kendisine de çok teşekkür ederim. Ama bu dönem biraz hassas olacağımız bir dönem ve iftarımızı inşallah Antakya'da yapacağız. Ama kaç kişi gideriz bilmiyorum. Ama hizmet etmeye gideceğiz orada. Onlarla da soframızı paylaşacağız inşallah diye e, temenni ediyorum. Tabii hep diyoruz birlik beraberliğimizi muhafaza etmeliyiz. Evet, muhafaza etmeliyiz. Karşıdakilerin dediklerini de fazla aldırmalıyız. Biraz önce de söyledim. Güneş balçıkta sıvanmaz. Onlar balçık atıyor ama güneşi sıvayamayacaklar. Işığımızı söndüremeyecekler. İçimizdeki heyecanı bitiremeyecekler inşallah. Evet. Ya bu zaferden niye eminim? Aslında çok çekincelerim var. Ne gibi? Evet, gelecekler ortamı, ortamı. Bunu göreceğiz ileriki zamanlarda ama biz gerilmeyeceğiz. Çalışmaya devam edeceğiz. Sakinliğimizi muhafaza edeceğiz. Germelerine rağmen gerilmeyeceğiz. Niye zaferden bu kadar eminim diye sorarsanız içimizdeki heyecandan dolayı, içimizdeki Cumhurbaşkanımıza olan sevdamızdan dolayı, yola yürürken işte beraber ıslandık biz bu yağmurlarda şarkısı var ya, onu dinlediğimizde böyle içimizde bir şeyler kopar, yani bir şey olur. Niye? Ya biz yaptık bunları diyoruz işte. Yapmaya devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ederim. Yolu yürüyeceğiz, ıslanacağız ve içimizdeki heyecanı, gençliği asla kaybetmeyeceğiz. Evet, burada çok kıymetli. Öncelikle şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Biz Pendik'te emeği geçmiş, teşkilatta hizmeti geçmiş bütün aday olan, aday aday olan teşkilat mensuplarımıza destek vereceğiz. Pendik'te inşallah, yani normalde hakkımız bizim beş ama beşten fazla çıkartmaya gayret edeceğiz. O yüzden hepsine çok teşekkür ederim. Katıldılar burada. İnşallah umduklarını bulurlar. Kendileri için hayırlı bir yolculuk olur. Hayırlısı olur inşallah diyorum. Beraber görev yaptığımız arkadaşlar zaten hep beraber. Birlikte, yani bu AK Parti büyürken beraber yol yürüdüğümüz arkadaşlar. Hepsine emek veren, hepsinin inşallah hak ettiği yerlere gelirler diye temenni ediyorum. Ve son sözü Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bırakıyorum. Evet. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Kısıkça söz.
Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Ya çağır şurada bal yapanları, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler, göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yorulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yıllarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında, yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım.